Make me this, bring me up, bring me down. Play sweet, make me move like a freak. Mister Saxo, make me this, brings me up, brings me down. Play it sweet, make me move like a freak. Mister Saxo, make me this, bring me up.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olduysanız videoma geçiyorum. Bildiğiniz gibi dün Survivor'da Birleşme Partisi oldu. Birleşme Partisi'nde Cemal Can Kill This Love şarkısını çaldı. Bundan önce Cemal Can Survivor'da söylemişti. O videoyu açıklamaya koyacağım. Şimdi bu Birleşme Partisi'nde de D J'lik yaparak çaldı. Bu haberi bana bir takipçim verdi. Böyle bir takipçim olduğu için çok şanslıyım. Sürekli Acun amca bana telif attığı için çok gösteremeyeceğim. Evet çilekli lollipoplarım, siz bir konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Buraya kadar geldiyseniz çilekli lollipop toplarım, kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutma. Sizi seviyorum çilekli lollipoplarım.
굳이 말 안 해도 다 알잖아. You know.
Fuck, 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 fuck these petty niggas is a bitch motto. If, if I say it on wax, every bitch follow. If, if I'm sipping in the club, mix Moscato. I got a big fat ass, big dicks follow. Hit him, hit him, hit him, hit him with the back shot, hit him with the ass shot. Took him to the bank, then I hit.